Hepiniz severdiniz beni değil mi? Sorsalar eğer hepiniz her gece içip içip kapıma dayanırdınız. Sorsalar hepinize benzerdim değil mi? Sorsalar eğer ben bir melektim değil mi? Ulan hanginiz diye adam ulan? Hanginiz içip içip kapıma dayanacağına Allah'ına dua etti. Kaçınız içki şişesini bırakıp Allah'tan beni istedi? sorsalar hepiniz iki cihanda da severdiniz değil mi? Ulan tek cihan değil. Tek şehir yetmedi be. Sorsalar hepiniz hala adamsınız değil mi? Rakı içmeyen kadına ben acırım. Rakı içen kadına içim acır ve rakı içen kadının İçi acır lan. İçi acır. Gözlerine baktın uzun uzun. Ulan dedim. Ulan. Buna değer. Bu adama değer. Dert. Keder. Bu adamdan gelecekse. Boynundan öper. Başımın üstünü yeri ederim lan. Başımın üstünü yeri ederim. Fotoğraf karesinde bile. Başını eğik görsen. Gider yüzünü avcum içine alır Eğme başını gözünü sevdiğimden Gözlerinden öperdim Ben ki bir adamı böyle sevdim lan Ben ki bir adamı böyle sevdim Şimdi söyleyin bana Unutulur mu lan Bir kadeh rakıda Deliller gibi sevdiğin adam Unutulur mu be Unutulur Unutulmaz. Sen benden...